Kabul et, şimdi şöyle bakıyoruz biz de olaya. Fiziki anlamda bile bir kere çok e, geçmişte yani geride kaldıklarımızı görüyoruz. E, mental anlamda zaten e, çok hazır değiller. E, onları da işte o süreç içerisinde harmanlamaya çalışıyoruz. Ama en çok yaşadığımız problemlerden bir tanesi, samimi olmak gerekiyorsa bence bir kimlik kaybı, kimlik problemi yaşıyoruz. E, çocuklar A takıma geçtiklerinde artık ben oyuncu oluyorum, futbolcu oluyorum hayaliyle e, ister istemez çalışmalarını aksatmaya başlıyorlar ya da ne bileyim farklı bir havaya bürünüyorlar. Yani o psiko, hani diyoruz ya, profesyonelliği kaldırıp kaldıramama arasında gidip geliyorlar. O arada e, eğer benim öngördüğüm, bizim gördüğümüz tabii bu süreci iyi yöneten oyuncular, bu süreci iyi yöneten aileler, veliler bu süreçten başarılı bir şekilde çıkıyorlar. Ama en büyük eksik mesela yeme içme alışkanlıkları her şeyden önemlisi. Mesela A takımdayken, yani daha doğrusu altyapıdayken kontrollü bir yemekleri yokken bir anda A takımda kontrollü bir yemeğe geçme şansları bulunuyor. İşte e, uyku dinlenmelerinden tutun yapmış oldukları bütün spor ve hareketleri değişiyorlar. Ama A takımda abilerine ayak uydurmak için çok çaba sarf ettiklerini, bazen hayal kırıklıkları yaşadıklarını görüyoruz. Bunlarla da biz özel ilgilenmeye, hocalar özel ilgilenmeye çalışıyor. Bu süreci atlatmalarına yardımcı olmak için.
Evet, bu, bu konuda kesinlikle e, söylediklerinize katılıyorum ben Serkan Bey açıkçası. E, en büyük dikkat edilmesi gereken e, herkesin dilinde olan aslında kimlik kaybı demiştiniz.
Kesinlikle.
Ben bu konuda eğitim almış birisi olarak söylüyorum. E, örneğin dünyada bunun birçok örneği var. Barcelona'da, La Masia'da, e, Ajax'ın altyapısında, Dortmund'un altyapısında yani psikoteknik antrenörler bulunuyor.
Evet. Evet.
Yani e, aslında şöyle dikkat etmek gerekiyor. Şurada bir detay yatıyor. Yani e, psikiyatr değil bunlar. Pedagoglar tamamen.
Kesinlikle. Kesin pedagog. Evet, evet, aynen.
Pedagog eğitiminin psiki, yani psikolog eğitimi olduğunu düşünen e, kulüpler var, e, insanlar var, daha doğrusu veliler var ve veliler buna yanaşmıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani onlara psikolojik desteğin ne kadar önemli olduğundan bahsederken evet e, yanlış anlaşılıyor aslında.
Yanlış. Evet, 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 evet.
Onlar e, pedagog eğitimi, evet, e, pedagog eğitimi çok farklı bir şeydir.
Anlaşılıyor. O cümle tehlikeli bir cümle gibi geliyor. Evet.
Ben bu eğitimi almış birisi olarak söylüyorum. Fenerbahçe Spor Okullarında çalıştığım dönemde kendi gönüllü isteğimle çocuklarda çalışmanın e, önemini daha iyi anlamak için dört ve on sekiz yaş arası eğitim almıştım. Aslında velilerimiz, e, insanlarımız bu e, karmaşayı yaşıyor. Psikiyatr ve pedagog arasında çok büyük farklar var. Örneğin e, ben açıkçası biraz e, sizi tanıyanlardan fikir aldım. Sizin e, bu tür psikolog eğitimlerini kulübe yansıtma, e, psikolog tutma veya pedagogla özellikle bir anlaşma fikriniz olduğunu duydum. Bilmiyorum ne kadar doğru.
Evet.
Bunu sizden duymak istedim açıkçası.
Vallahi Burak Bey iyi. Ben sizin kimden haber aldığınızı öğrenmek istiyorum. Bu programdan sonra bunu bir görüşmemiz lazım. <laughs> Ben bir şey anlatmama gerek kalmamış. Seninle program yapsaydık zaten e, rengi belli olacak. Ya açıkçası şöyle söyleyeyim. E, Burak Bey, biz göreve geldiğimizde şunu tespit ettik. Çocuklarımız bir kere tek başlarındalar. Yani bu anlamda ne yapacaklarını, ne, e, nasıl davranacaklarını bilmiyorlar.
Biz e, pedagog arkadaşlarımız olmasını e, hani şöyle bir düşüncemiz de vardı, hemen başlatalım ama tesisimiz bittiğinde, yani Eylül ayında önümüzdeki sezon kesinlikle böyle bir arkadaşımızla zaten anlaştık biz. Bir kardeşimizle, üniversite bünyesinde olan bir arkadaşımızla e, anlaştık. İnşallah onunla beraber bu çalışmayı yürüteceğiz. Hatta biz sadece pedagog e, anlamında değil, mesela drama dersleri verebilecek öğretmenlerimiz var hazır. İşte kişisel gelişim dersleri verebilecek öğretmenlerimiz hazır. Bu anlamda e, farklı aktivasyonlarda bulunabileceğimiz birçok argümanı, mesela sanat dersleri koymayı planlıyoruz. Çocukların boş zamanlarında kendilerini geliştirebilecekleri alanlar yaratmak istiyoruz. Ama en önemlisi pedagog neden ihtiyacımız? İşte aşağıdan yukarıya geçtiğimizde ya da çocukların kadro dışı kaldıklarında nasıl davranacaklarını, ailelerine karşı nasıl davranacaklarını bilememeleri dolayısıyla biz bir kere hepimizin ihtiyacı olduğu gibi bu o bahsettiğiniz Burak Bey psikolojik e, süreç büyükleri bile etkilerken e, çocuklarımızdan daha farklı hareketler bekliyoruz. Biz bunları yönetmek adına, aslında yönetmek değil yardımcı olmak adına böyle bir planımız var. Fatih hocamız var üniversitede, onunla da anlaştık. İnşallah önümüzde, hatta bu anlamda da kendisi de fedakarlık eden e, bir kardeşimiz. Bizi bekliyor bir yıldır. İnşallah e, geldiği anda bir odası, çalışma ofisi, e, oyuncularımızla e, zaman geçirebilecekleri alanları olacaklar. Çok güzel bir tesisimiz olacak. İnşallah bunun keyfini bizler, sizler, bütün Türk futbolu çeker, yaşar diye düşünüyorum.
Umarım açıkçası bizim e, spor kültürümüzde biliyorsunuz, siz çok iyi biliyorsunuz Serkan Bey, eleştiri kısmı var. Örneğin e, oyuncu isimlerine bağlamamak gerekiyor ama milli takımlar düzeyinde mesela Ozan Tufan'a herkes laf söylüyor.
Evet.
Örneğin geçmiş yıllarda Serkan, özür dilerim, e, Sercan'a herkes laf söylüyor.
Evet. Arda Turan'a.
Volkan Şen'e herkes laf söylüyor.
Evet.
İşte psikolojik desteğin amacı burada çıkıyor. Sizin de söylediğiniz gibi e, altyapıdan A takıma gittiğinde abilerle olan mücadelede oyuncular kimlik karmaşası yaşıyor. Ve bu dönemde altyapı dönemlerinde bu pedagog ve psikolojik destek alabileceği antrenörler olduğunda oyuncular ne bileyim Lionel Messi oluyor, Nigel de Jong oluyor, e, Donny van de Beek oluyor.
Kesinlikle. Evet. Aynen, kesinlikle.
Ajax'tan örnek vermek gerekirse, Dortmund'dan örnek vermek gerekirse Avrupa'daki faktör bu aslında, değil mi?
Evet, evet, evet. Evet. Kesinlikle aslında Burak Bey, ben sizi doğrulayacak bir şey daha söyleyeyim. Aslında e, bizim çok yaşadığımız, bunu söylerken samimiyetle söylüyorum bunu. Mesela oyuncularımızı biz A takıma verdiğimizden hemen sonra bir kere saçları değişmeye başlıyor. Şimdi kime örnek alıyorsa onun saçını almaya başlıyor ya da dövme yaptırmaya başlıyor. Biz bunlara karşı değiliz tabii ki, zamanın gelince bunlar olacaktır ama şimdi biz oyunculara şunu söylüyoruz. Yani seni Başarılı kılacak, seni farklı kılacak olan saçın değil, saç stilin değil. Seni farklı kılacak olacak yapmış olduğun, giyindiğin tarz, yaşam tarzın değil. Aksine kendine özen gösterip kendine özgüveninin gelmesi lazım. Bu anlamda eksiklikleri siz de çok iyi dediğiniz gibi analiz etmişsiniz. Çünkü işin içerisinde inanın girdiğinizde daha farklı, dışarıdan daha farklı görünüyor. Ben kimlik problemi derken şunu da görüyorum mesela. Kendisini oturtamıyor. Yani ben burada A takım oyuncusu muyum, profesyonel oyuncu muyum yoksa altyapı oyuncusu muyum? Mesela A takımı alıp sonra altyapıya idmana gönderdiğimiz oyuncu, hani artık mesela sen tamamladın burada bir de başka arkadaşın gelsin dediğimizde bunu bile kabullenemeyecek oyuncu var. E ne oldu? O zaman pedagoga ihtiyacımız var. Bir, bu süreci yürütebilecek bir arkadaşa ihtiyacımız var. İşbirliği yapabilecek. Ama dediğim gibi biz bu yolda kesinlikle ve kesinlikle zaten adımımızı attık. Bekliyoruz. Tesisimiz olunca inşallah bu ekibe de kavuşacağız yani.
Umuyorum. Ee, şöyle son olarak e, bir iki daha soru sorayım ben size.
Tabii Burak Bey, tabii.
Altyapı olarak e, dünya kulüpleri içerisinde görüştüğünüz e, oyuncularını, örneğin bu tür e, turlar düzenleniyor. Birçok spor sever bunu biliyordur.
Evet.
Çaykur Rizespor için e, düşündüğünüz veya görüştüğünüz kulüp var mı?
Evet.
Kulüp ismi vermeseniz bile.
O evet, ben şöyle söyleyeyim. Kulüp ismi e, vermeyelim çünkü bir, bir proje yürütüyoruz ama şunu söyleyeyim ben. E, bizler e, ilk önce Türkiye'den bahsedeyim ben size. E, göreve geldiğimizde e, çocuklarımız hiç Rize il sınırlarını dışına çıkmamış çocuklardan oluşuyordu. Yani turnuvalara katılamıyorduk. Biz yaklaşık ona yakın şehir dışı e, turnuvalarımıza katıldık ülke içerisinde. Şöyle düşünün, on bir yaşında, hatta resimleri var bizde. on bir yaşında bir çocuğumuzu takım otobüsümüz tesislerden alıyor. E, havaalanına götürüyor. Uçağa bindiriyor. A takımıyla giymiş olduğu kıyafetlerin aynısıyla maçlara çıkıyorlar. Oynadıkları takımları söyleyeyim ben size, on iki yaşındaki çocukların. Ajax'la, Milan'la, e, Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la aynı gruptaydık mesela. Hatta ben ona ölüm grubu dedim bizim çocuklar o gruba düşünce. Orada oynarken bir özgüven geliyor çocuklarda. Şimdi biz bu yaptığımız projede de ilk önce hocalarımızla, yöneticilerimizle, bizlerle beraber, hocalarımızla beraber yabancı bir kulüple e, bir seyahat programımız, bir e, proje programımız var. Ondan sonrasında da oyuncularımızı getirmek istiyoruz. Hani bazı e, gruplardan seçmiş olduğumuz oyuncularımızı buraya getirmek istiyoruz. Biz istiyoruz ki dünyada da futbolu, Türkiye'de de futbolu görsünler, tanısınlar, bu işin içerisinde olsunlar istiyoruz. Ama Burak Bey şunu net şekilde söyleyeyim. Hani altyapılarda başarılı olan kulüpler isim vereyim. Borussia Dortmund gibi, Ajax gibi, hakikaten Porto gibi bu kulüpler e, inanın bana bizlerden yetenekli değiller. Bizlerden daha üstün değiller. Bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bakış açımızı farklı bir bölüme getirmemiz lazım.
Kesinlikle.
İnşallah bunu yapmak için de mücadele ediyoruz Burak Bey. Hatta ben bu konuda da bir e, kitapçık hazırlıyoruz. O da burada elimin altında e, yaklaşık e, kitapçıktan ziyade bir otuz otuz beş sayfalık bir e, basımımız olacak. Burada bugüne kadar yapmış olduğumuz projeler de var. İnşallah bunların örneklerini sizlere de gönderirim. İşte okul kulüp projelerimiz var. Birçok projemiz bu işin içerisinde. Özellikle Burak Bey, bir parantez açmak istiyorum bu okul kulüp projesine.
İnanın bana bugün otuz bin formayı dağıtmak belki dile kolay gelecek ama kendi bütçemizden yaptık. otuz bin tane çocuğumuza ulaştık. Bununla beraber on bine yakın çocuğumuzu tesislerimize getirdik. Yetmedi. Bu proje kapsamında tesisimize, yani kulübümüze kazandırdığımız çocuğumuz iki yüz otuz beş tane çocuğumuzu okullardan, e, civar illerden topladık. Bununla beraber şehir içerisinde yüz dört tane okulumuza ulaştık. Yani bu çok ciddi bir rakam. Şehir dışıyla okula ulaştığımız okul sayısı iki yüz otuz sekiz okulumuza ulaştık. on iki tane futbol okulu açtık bu dönemde Rize içerisinde. Rize. Biri Mardin'de, biri de Hatay'da olmak üzere de iki tane okulumuz var. Burada da bayrağımızı dalgalandırıyoruz. Biz istiyoruz ki Rizespor sevilen bir takım, Rizespor istenilen, özlenen, arzulanan bir takım olsun. Ve bu anlamda da altyapımızı elimizden geldiği kadar devam ettireceğiz inşallah. Allah ömür verdiği sürece.
İnşallah ben de kesinlikle e, takip edeceğim bu konuyu. Son olarak benim bir sorum var.
Evet.
Genel anlamda sormak istiyorum bunu.
Tabii.
Yani Türkiye'de nasıl bakıldığını siz altyapı sorumlusu olarak birçok altyapı teknik gelişim, e, gençlik gelişim sorumlusuyla ve altyapı sorumlusuyla görüşüyorsunuzdur.
Tabii. Evet.
E, ben Türkiye'de altyapıda analiz departmanlarının çok önemsenmediğini dikkat çekmek istiyorum açıkçası. Yani özellikle görsellik, yani futbolda altyapı oyuncularının anlatmaktan çok görselliğe dayalı e, projelerde daha gelişim sağladığını görüyoruz.
Evet. Doğru.
Bunun eğitimlerini almış birisi olarak da ben açıkçası söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı, hı hı.
Türkiye'de altyapıda e, analiz konusunda e, çok yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Önem verilmediğini de düşünüyorum açıkçası.
Doğru. Doğru. Çok doğru.
Rize'nin e, tür, özellikle e, Türkiye anlamında bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz ve Çaykur Rizespor anlamında da e, bu tür bir projeniz var mı, çalışmanız var mı?
Hı hı. Var. Var. Çok doğru bir tespit. Hatta ben bir ilk önce öz eleştiriyle kendimize girelim. Bizim bir tane atletik performans ve analiz antrenörümüz, antrenörümüz vardı. Bundan bir yıl önceye kadar. Şimdi hocamız da çok değerli bir hocamız. Çok da sevdiğimiz bir hocamız ama bu yıl çalışmadık kendisiyle. Sebebi şu. Şimdi analiz yapabileceğimiz bir alanımız yok birincisi. İkincisi de bu analizi dediğiniz gibi sunum yapıp görselleştirebileceğimiz bir tesisimiz bu anlamda yoktu. Altyapımız yoktu. Hani e, bir amfiniz olur. Bu amfide çocuklara ne hatalar yapıldığını, işte bakın şu ülkelerde şunlar yapıldığını. Maçta mesela yapmış olduğu analizi, ama oynadığı maçtaki analizi yapmamız lazım. Bunu yapabilecek ekip ve ekipmanımız olmadığından o dönemden bahsediyorum. Altyapıdaki sistemi biz sağlıklı hale getirene kadar durdurduk bir yıl. Ama bu yıl sene başı, yani Eylül ayı içerisinde tesise girdiğimizde atletik performans antrenörümüz bir tane olacak. Bir tane yeterli olmayacağını düşündüğümüz için biz analizlerimizi artırmak için bunu da bilgisayarlı bir sistemde, şu an çalıştığımız bir kulüp var. Bunun üzerinde ismini vermeyeyim, doğru olmayabilir. Onun altyapısıyla beraber yürütüyoruz. İnşallah onu da uygulayacağız. Bence bu yeterli mi? Değil.
Uygulamaya da dökmemiz lazım. Yani saha içerisinde de bu analizleri yap. Mesela biz en büyük eksikliği şunu söyleyeyim ben size. E, oyuncuyu sahaya sürüyoruz. Oyuncunun kas yapısını bilmiyoruz. Oyuncunun hangi alanda iyi olduğunu bilmiyoruz. Oyuncunun hangi alanda daha verimli olduğunu göremiyoruz. Bunu görmemiz için analizler yapmamız lazım. Bunları yaparsak bir oyuncu kataloğu oluşturabilirsek her oyuncu için kesinlikle dediğinize aslında daha hızlı yolla ulaşmış olacağız. Bu anlamda da ciddi bir çalışmamız var ve bu sene zaten olacak. Yani o yapı içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi zaten. Bu arada analiz yapabileceğimiz makineler ve tesisat anlamında da yaklaşık onun üzerinde makine kulübümüze kazandıracağız bu tesisimizle beraber.
Teşekkür ederim Serkan. İnşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Serkan Hocam, gelen sorular var. <clears throat> Ee, iyi yayınlar demiş Alp, Alp isimli bir arkadaşımız.
Evet Levent Bey, buyurun.
Farklı illerdeki futbolcuları alt yaş kategorilerine transfer ediyor musunuz?
Evet.
Ee, başka bir izleyicimiz de Avrupa ülkelerinde örnek aldığınız bir yapı ya da sistem var mı?
Evet. Şimdi birincisi transferden başlayayım. Bir kere olmazsa olmaz, altyapılarda olması gerekenlerden bir tanesi. Ama şu an tesisimiz olmadığı için mesela on bir, on iki yaş, on üç yaşındaki çocuklarımızı alıp konaklatıp okutacağımız, okulun eğitimini sağlayabileceğimiz bir yapımız olmadığından maalesef şu an alamıyoruz. Ama hocalarımızın elinde belli bir izleme ekibimiz var bizim. Hocalarımızın elinde bu isimler mevcut. Tesisimiz olduğunda irtibata geçip tesisimize transfer edeceğiz. Alp arkadaşımıza bu anlamda e, bir cevap olsun. Bekliyoruz da yani şehir dışından oyuncularımızı burada konaklatıp oyun, oyuncu havuzumuzu genişletmek istiyoruz. Yurt dışından örnek aldığımız aslında şöyle söyleyeyim Levent Bey, gerçekçi konuşmak gerekirse yurt dışındaki kültür buraya uymuyor. En basit örneğini vereyim. Biz Altınordu Kulübü'yle kardeş kulüp projesi imzalayan tek kulübüz. Gidip ziyaret edip buraya geldiğimizde de mesela taşlar yerine oturmadı. Bazı eksikleri biz burada çözemiyoruz. Yani bu şehrin buna müsait olmayan bir yapısı var. Aslında örnek aldığımız ülke diyelim bence kulüpten ziyade e, Almanya ve e, Hollanda. Şu anda o ekol üzerinden gitmeye çalışıyoruz. Görüştüğümüz kulüpler var. E, hatta buraya gelen yetkililer de var. Onlardan misafir ettiğimiz yetkililer de var. Bizim de gideceğimiz yetkililer var. İşte tesisi bekliyoruz. Tesis bittiğinde bu yapıyı buraya da, hatta şöyle bir durumumuz var. Oradan buraya hoca getirme durumumuz var. Yurt dışından hocalarımızla da görüşüyoruz şu anda.
O zaman inşallah tesis bir an önce biter diyelim.
Vallahi Eylül heyecanı ortak olun da vallahi çocuklarımız kazansın. Derdimiz bu. E, maddi ve manevi tabii bu bir yandan baktığımızda bizler de bir nebze kenarından tutmuşsak mutlu olacağız inşallah.
Serkan Bey, şimdi e, süremiz de daraldı. Ben son bir laf arasında az önce e, kaynamış olabilir.
Sorun yok.
Şimdi Çaykur Rizespor'un e, futbol okulları hangi illerde var? Onları bir açıklayalım. En azından izleyicilerimiz de bilsin bunu. Belki bilmeyen izleyicilerimiz vardır.
Evet. Şimdi şimdi altı aydır, altı ay önce başlamış olduğumuz, yani bu yazın sonunda başlamış olduğumuz bir proje. Bir kere Rize'nin her ilçesinde bir tane okulumuz var. Ee, dışarıdan çok talep geldi ama biz ilk önce bir pilot olarak görmek istediğimiz şehirler oldu. Mardin'den bize bir talep daha önceden vardı zaten. Mardin'de şu an bir futbol okulumuz var. Bir de Hatay'da futbol okulumuz var. İki tane futbol okulumuz var şehir dışında. Biz İstanbul ve Ankara'da futbol okulu açacağız ama orada çok ciddi talepler var. Biz bu yapıyı bir görmek istiyoruz. Yani şehir dışında nasıl entegre edebiliyoruz diye. Şehir içerisinde de futbol okullarımızla beraber on iki futbol okulumuz var. Şöyle düşünün, bu futbol okullarında yedi yüz elli tane öğrencimiz var. Bizimle beraber şu an kayıtlı, lisanslı olan. Oradan da bir havuz biz kendi havuzumuzu oluşturduk. Dediğim gibi Mardin ve Hatay'da şu anda iki okulumuz var.
Burak Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, ben çok teşekkür ederim Serkan Bey'e katılımları için, güzel cevapları için.
Serkan Hocam, sizin var mıdır?
Valla ben, ben de çok teşekkür, aslında çok şey söylemek istedik ve söyledik de bu fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bizler hep futbolu konuşurken açıkçası bir tebrik etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hep A takımla alakalı konuşur, sonunda altyapıyı bırakırdık. Baştan sona kadar altyapıyı konuştuğumuz bir program yaptığınız için ilk önce hakikaten sizlere teşekkür ediyorum Levent Bey, Burak Bey. Valla çok memnun oldum.
Biz teşekkür
Bizleri izleyen seyircilerimize de teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah başka ortamlarda görüşmek dileğiyle diliyorum.
İnşallah. Biz de aynı şekilde e, doksan artı net'ten e, herkese iyi akşam, iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.